Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım T R T bir ekranlarının sevilen dizisi Gönül Dağı setinden Asuman karakterine hayat veren Hazal Çağlar'dan muhteşem pozları sizlere sunuyorum. Kendi Instagram hesabında yaptığı ilginç paylaşımla gönülleri fetheden ve tüm dikkatleri üzerine çeken oyuncularım, oyuncumuz Hazal Çağlar'dan muhteşem kareler, özel paylaşımlar sizler için. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.